Merhaba arkadaşlar, 2 Temmuz Pazar iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 18'de Norveç Eliteserie'de Sarpsborg evinde Sandefjord'u konuk ediyor. Sarpsborg'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Sarpsborg 3-0'lık skorla deplasmanda Rosenborg'u mağlup etmişti. Evinde Viking'e 3-1 mağlup olmuş. Deplasmanda Tromsø 2-1 kaybetmişti. Aalesund'u 3-1, Lillestrøm'u ise 2-1'lik skorla mağlup etmişti Sarpsborg. Sandefjord'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Haugesund'u 3-2 mağlup olmuş. Odd'u 4-1 yenmişti. Molde'ye 5-0, Strømsgodset'e 1-0, Viking'e ise 2-1'lik skorla mağlup olmuştu Sandefjord. Sarpsborg'da Sandefjord arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 4.5 alt. Saat 16'da İsveç Allsvenskan'da Norrköping evinde Häcken'i konuk ediyor. Norrköping'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Djurgården'la 2-2 berabere kalmış. Bromma'ya 2-0, Kalmar'a 2-1, Elfsborg'a 2-1 mağlup olmuştu ve Varberg'i deplasmanda 3-1 yenmeyi başarmıştı Norrköping. Häcken'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Häcken son karşılaşmasında Mjällby'yi 3-0 yenmişti. Varberg'i 2-0, Göteborg'u 4-1 yenmiş. Djurgården'a 1-0 mağlup olmuş. Malmö ile 2-2 berabere kalmıştı Häcken. Norrköping ile Häcken arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 0-2 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşçakalın.